YouTube kanalımızdan Hilmi Bey bize ulaştı. Motosikletinin kilidiyle alakalı sıkıntı varmış. Ona hemen yardıma gidiyoruz. Hani yardım derken paramızı da alıyoruz yani. Soğukta da motorla yolculuk çok zor oluyor. Hilmi Bey'in adresine geldik. Motoru kilitli kalmış. Onu açmaya çalışacağız. İlk defa bir müşterimiz Hilmi Bey YouTube kanalımızdan, Instagram hesabımızdan bize ulaşıyor. Daha önce kilitle alakalı bir videomuz vardı. Aynı şey başına gelmiş. Kilidini kaybetmiş. Adresine geldik. Ataşehir'deyiz. Motorunun ön diskindeki kilidi, hırsız kilidini anahtarını kaybettiği için sökeceğiz. Anahtar kaybolabiliyor, kilitte bir sıkıntı olabiliyor, arızalanabiliyor, bozulabiliyor, bir şeyler oluyor. Bir şekilde bu disk burada kaldığı için motoru hareket ettiremiyorsunuz. Şöyle bir motoru var Hilmi Bey'in. Çok fazla detay çekmek istemiyorum bu konularda açıkçası. Ama ufak ufak bir video atmak istiyorum yine. Mehmet Ustamız zaten çilingirci, oto çilingir, ev çilingiri. Bu tip işlerle uğraşan birisi. İşini profesyonelce yapan birisi. Motoru özgür bırakacağız. Biliyorsunuz güvenlik gereği motoru götürmesinler diye ön disklere kilit vuruluyor. Hilmi Bey de kilidi kaybettiği için, unuttuğu için motor burada kalıyor. Motoru kurtarmaya, özgürlüğüne kavuşturmaya geldik. Güvenlik olduğu için çok fazla detay çekmek istemiyorum açıkçası. Gerçi hırsızın açamadığı kilit yok. Hırsız çalmak istedikten sonra açar da. Gene de biz ekstradan bir şey göstermemiş olalım. Bizden dolayı olmasın yani en azından. Motorumuzu özgürlüğe kavuşturuyoruz. Bu kadar basit. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.